Hırvatistan Savunma Bakanı değerli dostum Sayın Mario Banozic ile bugün e, beraberce e, karşılıklı olarak iki ülke arasındaki e, konular başta olmak üzere savunma güvenlik konularında bilgi alışverişinde bulunduk. Tabii görüşmelerimiz son derece verimli ve yapıcı oldu ve birçok konuda mutabık olduğumuzda memnuniyetle müşahede ettik. Tabii Sayın Bakan'ın ziyaretinin diğer bir önemi ve anlamı da dokuz yıldan sonra ülkemizi ziyaret eden ilk Savunma Bakanı olması. Bildiğiniz gibi başlangıçtan itibaren bütün devletimiz, bütün kurumlarıyla, bütün kuruluşlarıyla, bütün birimleriyle, aynı zamanda milletimizle omuz omuza bu deprem mücadelemizi başlattık ve sürdürüyoruz. Bu deprem felaketi bizim mücadelemizde, bizim bu çalışmalarımıza doksan ülke, doksan bir ülke çeşitli şekillerde katkı sağladılar, destek verdiler. Bunlardan biri de Hırvatistan'dı.
Tako da je i Hrvatska bila jedna od tih zemalja.
Ben bu vesileyle Hırvatistan hükümeti, Hırvatistan halkına, Sayın Bakan'a ve diğer ülkelere de e, bu yardımlarından dolayı, desteklerinden dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakan da büyük bir nezaketle bizim iki bin yirmide Fethiye depremine yaptığımız e, katkıdan dolayı bize teşekkürler ifade ettiler. Bizim tabii e, e, Hırvatistan Türkiye arasında uzun bir tarihi geçmiş var. Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen sene yaptığı e, ziyaret sırasında, Hırvatistan'a yaptığı ziyaret sırasında orada yapılan ikili ve e, heyetler arası görüşmeler çerçevesinde zaten siyasi çerçeve çizilmişti. Bu çizilen çerçevede e, iki ülke arasında güvene dayalı ilişkiler devam etmekte ve gelişmekte. Belirlenen bu esaslar ve ilkeler dahilinde de biz Sayın Savunma Bakanı ile birlikte savunma askeri e, askeri eğitim işbirliği konusunda ve savunma sanayi konusunda neler yapabileceğimiz konusunu ayrıntılı bir şekilde karşılıklı burada görüşme fırsatı bulduk.
Bu Avrupa Atlantik güvenliği konusunda NATO çerçevesinde Türkiye-Hırvatistan arasındaki işbirliğinin hem NATO'ya hem de bölgeye önemli katkılar sağlayacağı konusunda da mutabık kaldık.
U svijetu.
Bu konuda ikili ve bölgesel işbirliğimizin de önemi üzerinde durduk. Tabi bu arada bizim terörle mücadele konusunda bugüne kadar çok çeşitli terörist gruplarla, terör örgütleriyle yaptığımız mücadele hakkında karşılıklı yine bilgi alışverişinde bulunduk ve görüş alışverişinde bulunduk. Diğer önemli konulardan biri de Ukrayna konusunda gelişmeleri değerlendirmek oldu. Biz Türkiye olarak e, Ukrayna'nın e, toprak bütünlüğüne ve egemenlik haklarına başlangıçtan itibaren destek verdiğimizi de kendileriyle paylaştık ve yineledik.
Tako,
Tabii iki ülke arasında askeri eğitim işbirliğinin yanı sıra bir de savunma sanayi konusunda işbirliğinin önemini vurguladık. Bu konuda neler yapabileceğimizi değerlendirdik.
tako da smo govorili o tome šta možemo raditi na tom polju.
Ve bu konuda da e, karşılıklı heyetlerin gelip e, ziyaretleriyle, karşılıklı ziyaretlerle bu konudaki imkan ve kabiliyetlerin ortaya çıkması, bizim e, kamudaki kamu şirketlerimizin, özel şirketlerimizin ve vakıf şirketlerimizin yaptıklarının görülmesinin de önemli olduğunu yine bir kez daha kendilerine ifade ettik. Savunma ve güvenlik konularındaki iki ülke arasındaki işbirliğimizin sadece ülkelerimizin ve silahlı kuvvetlerimiz için değil, Balkanlar için de, bölge için de, bölgedeki barışın ve istikrar için de önemli olduğunu yine burada belirledik. İlişkilerimizde somut adımların atılabilmesi bakımından da askeri diyalog toplantılarının çok önemli olduğunun bir kez daha altını çizdik. İlk fırsatta karşılıklı olarak e, askeri heyetlerin e, toplantısı konusunda da mutabık kaldığımızı memnuniyetle gördük. Hırvatistan Savunma Bakanı Sayın e, Mario Banozic'in bu ziyaretin önemli ve anlamlı olduğunu değerlendiriyorum. Kendilerine bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Bu çalışmalarımızın ülkelerimiz için, e, silahlı kuvvetlerimiz için ve bölge ve Balkanlar için, aynı zamanda NATO için de önemli katkılar sağlayacağını da e, söylemenin yanlış olmadığını da burada belirtmek istiyorum.
Zahvaljujem na pozivu i toploj dobrodošlici u Republiku Tursku.
Ben de bu vesileyle Sakın Sayın Meslektaşım Bakan Akar Bey'e bu sıcak karşılaşmasından dolayı teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Hrvatska i Turska dugogodišnji su prijatelji i partneri.
Bilindiği üzere
Kolega Akar i ja održali smo konstruktivan sastanak te smo još jednom potvrdili dobre bilateralne odnose između dvije zemlje.
Sayın meslektaşım e, ilişkilerin ne kadar iyi seviyede yürüdüğünü e, birlikte teyit ettik.
Prije svega dozvolite da izrazim sućut turskom narodu zbog tragičnih stradanja uslijed potresa.
Öncelikle bu vesileyle ben e, Türk milletine, Türk devletine e, en derin e, e, saygılarımı ve başsağlığımı dilemek istiyorum. E, özellikle son yaşanan e, depremlerden dolayı.
Hrvatska se odmah uključila u napore za pomoć građanima Turske slanjem potrebne robe i opreme te potražnog tima civilne zaštite.
E, deprem haberini duyar duymaz Hırvatistan Cumhuriyeti derhal e, harekete, harekete geçti ve gerekli e, yardımları e, göndermeye başladı ve bu vesileyle sivil ekiplerini gönderdi.
Dalje vam stojimo na raspolaganju za daljnju pomoć u nadilaženju ove krize nezamislivih razmjera.
Tabii ki bu vesileyle bir daha e, belirtmek isterim ki e, her zaman e, yardımınıza hazır olduğumuz ve her zaman yardımınıza koşacağımızı belirtmek isterim.
Iz vlastitog iskustva Hrvatska zna kako je Turska jedna od vodećih zemalja u pružanju međunarodne humanitarne pomoći, među prvima se odaziva u kriznim situacijama.
E, Hırvatistan kendi tecrübelerinden e, yola çıkarak e, özel Türkiye'nin ne kadar büyük bir ülke ve ne kadar yardımsever bir ülke olduğunu biliyor ve bu vesileyle bunu takdir ediyor ve e, buna mukabil e, tabii ki biz de e, yardımlarımıza açık olduğumuzu belirtmek isteriz.
Još jednom upućujem zahvalu Turskoj na pruženoj pomoći nakon potresa u Republici Hrvatskoj, pogotovo nakon onoga u Petrinjskom području.
E, Bu vesileyle ben de e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Petrinje'de ve Hırvatistan'daki depremlerde göndermiş olduğu yardımlarından dolayı teşekkür etmek istiyorum.
U kontekstu bilateralne obrambene suradnje naših država posebno ističem doprinos, hrvatski doprinos NATO zapovjedništvu za kopnene snage u Izmiru i sudjelovanje u aktivnostima NATO centra izvrsnosti za borbu protiv terorizma u Ankari.
Bu vesileyle ben de Hırvatistan Cumhuriyeti'nin NATO üyesi ülkesi olarak bizim askeri birliklerimizin İzmir'de ve diğer askeri konulardaki göndermiş olduğumuz ekiplerin integrasyonundan memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim.
Imamo i vrlo dobru suradnju u području izobrazbe s perspektivom razvoja suradnje naših obrambenih sveučilišta.
Tabii ki bu vesileyle şunu da belirtmek istiyorum. Her iki ülke arasındaki askeri işbirliğin güzel bir şekilde devam etmektedir ve ayrıca <clears throat> askeri okullar, askeri eğitimlerde de bu işbirliği devam etmektedir.
Republika Hrvatska i Turska imaju vrlo uspješnu suradnju u području obrambenih industrija.
Hırvatistan ve Türkiye Cumhuriyetleri arasında özellikle savunma sanayisindeki çok iyi ve güçlü bir işbirliği mevcuttur.
U tom kontekstu uputio sam i poziv kolegi Akaru na ovogodišnju Jadransku vojnu i zrakoplovnu izložbu ASDA u Hrvatsku.
Bu vesileyle ve bu bağlamda ben de sayın meslektaşım Akar Beyefendi'ye Adriyatik Askeri ve Havacılık Fuarı ASTA olan iki yılda bir düzenlenen fuara davet ettim kendilerini.
ASDA je najveća regionalna vojna izložba u jugoistočnoj Europi koja je sjajna prilika za državne i poslovne bilateralne susrete, ali i za predstavljanje turskih tvrtki i njihovih proizvoda.
Ee, şunu belirtmek istiyorum. Adriyatik Askeri ve Havacılık Fuarı, kısacası ASTA, aslında e, çok e, Güney Avrupa'nın en büyük bölgesel e, askeri fuarıdır ve bu e, her ülkenin e, bu fuarda kendi askeri potansiyelini, e, numunelerini, malzemelerini, askeri teçhizatlarını vesaire en güzel bir şekilde sunma imkanı ve bu sunmadan sonra işbirliğini geliştirme imkanı sunmaktadır.
Obilježili smo nedavno godinu dana od početka ruske agresije na Ukrajinu.
Tabii ki bu vesileyle bir, şunu da bir daha belirtmek istiyorum. Bugünlerde Rusya'nın Ukrayna'ya girişinden dolayı bir yıl geçmektedir.
Hrvatska od samih početaka podržava suverenost i teritorijalni integritet Ukrajine, te će odlučno pružati pomoć Ukrajini u obrani od ruske agresije dokle god to bude potrebno.
Ee, Tabii ki Hırvatistan e, savaşın başından bu yana e, Ukrayna'nın bağımsızlığını ve e, toprak bütünlüğünü savunmaktadır ve bu vesileyle her zaman yardıma koşacağını belirtmek isterim.
Toprak bütünlüğü.
Podržavamo i provodimo sve sankcije i mjere ograničavanja protiv Rusije i Bjelorusa i spremni smo pridonijeti naporima koje se ulažu u projekt razminiranja Ukrajine.
Tabii ki e, Rusya'ya karşı ve Belarusya'ya karşı e, uygulanan e, önlemler ve e, bütün e, dünyanın uyguladığı önlemler, biz de bunları desteklemekteyiz ve e, özellikle Ukrayna'daki e, mayın temizleme sürecinde e, Hırvatistan e, rol almak istemektedir.
Zahvalni smo turskom e, političkom vodstvu na naporima koji ulažu kako bi se zaustavila ratna djelovanja i dovelo do trajnog mira u okviru međunarodno priznatih granica Ukrajine.
Çabalarından dolayı teşekkür etmek istiyorum çünkü e, askeri operasyonların biraz durmasına ve e, kalıcı barışın, e, e, Ukrayna'nın uluslararası tanınan sınırları içerisinde kalıcı barışın e, devam etmesi açısından oynadığı bu büyük role de özellikle vurgulamak istiyorum.
Globalna sigurnosna situacija sve nas poziva na budnost i oprez na području jugoistočne Europe.
Tabii ki e, güvenlik, yani global güvenlik durumu e, tüm ülkeleri bizi e, daha dikkatli ve daha çok önlem alma konusunda özellikle Güney Avrupa e, kısmın bölgesinde bizi e, buna mecbur etmektedir.
Hrvatska zato aktivno i ustrajno podupire euroatlantski put zemalja u svom okruženju, jer držimo kao, kako euroatlantska integracija ima ključnu ulogu u postizanju i održavanju stabilnosti, mira i prosperiteta cijele regije.
Hırvatistan e, Evro, e, Avro, e, Avrupa Birliği yolundaki e, üye olmayan ülkelerin e, çabalarını desteklemektedir. Çünkü e, biz e, şunun farkındayız. E, Avrupa Birliği e, entegrasyonu Bu e, barışın, özellikle bölgesel barışların e, çok büyük önem arz etmektedir.
Posebno smo zadovoljni nedavnim pozitivnim političkim pomacima u Bosni i Hercegovini, te se nadamo dodatnom razumijevanju za položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini.
Ayrıca e, bu vesileyle e, Bosna Hersek'te bölgedeki alınan adımlarla ilgili e, teşekkürlerimi sunmak istiyorum ve e, umarım ki e, Hırvatların, Bosna Hersek'teki Hırvatların durumları ile ilgili anlayış gösterilecektir.
U okviru NATO-a naše dvije države uspješno surađuju u operacijama K FOR, NATO misiju u Iraku te operaciji Sea Guardian,
E, NATO çerçevesi içerisinde her iki ülke çok başarılı bir işbirliği sergilemektedir. Özellikle e, KFOR'un faaliyetlerinde, NATO misyonunun faaliyetlerinde, Irak'ta ve Sea Guardian operasyonlarında.
a u hrvatskim lukama a, borave turski brodovi kao dio NATO pomorskih snaga.
E, tabii ki Hırvat limanlarında da e, Türk gemileri, NATO e, e, Deniz Kuvvetleri çerçevesi içerisinde Türk gemileri de e, ikamet etmektedir.
U kontekstu odnosa NATO i Europske unije Hrvatska podržava produbljenje NATO i E U strateškog partnerstva.
NATO ve Avrupa Birliği çerçevesi, çerçevesi içerisindeki ilişkilerde Hırvatistan, e, NATO ve Avrupa Birliği arasındaki stratejik partner, stratejik partnerlik ilişkilerinin derinleşmesini e, desteklemektedir.
Vjerujemo kako će NATO summit u Vilniusu dati konkretne rezultate koje će voditi tom cilju, jer živimo u vremenima kada je zajednički nastup jedini ispravan u obrani vrijednosti koje dijelimo dok ih autoritativni režimi agresivno napadaju.
Umarım ki önümüzdeki Vilnius'ta e, gerçekleşecek olan NATO zirvesi bize sonu, somut sonuçlar sunacaktır. Çünkü e, malumunuz hepimizin bildiği gibi e, öyle bir zamanlarda yaşıyoruz ki e, bazı otoriter rejimlerin e, bu e, durumları kötüye kullanıp e, kendi rejimlerini kurmak istiyor. Bundan dolayı birlikte hareket edersek bunları daha kolay aşabileceğimizi düşünmekteyim.
Zaključno, Republika Hrvatska nastavlja dobru suradnju sa Republikom Turskom, kako na, na bilateralnoj osnovi, tako i multilateralnom obliku.
Sonuç olarak da şunu da son olarak belirtmek istiyorum. Ee, Hırvatistan Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti ile çok iyi ilişkilerin devam etmesi konusunda çok büyük bir hassasiyet gösteriyor. Nasıl ki ikili ilişkilerde öyle de bütün dünyadaki ilişkileri birlikte yürütme çabasını göstermektedir.
Hvala još jednom na domaćinstvu.
Hvala.
Teşekkür ederim.